Ateistin bir tanesi ormana gidiyor. Bir bakıyor arkasında bir ayı ve hemen bütün kuvvetiyle, gücüyle koşmaya başlıyor. Ayı eninde sonunda ateisti yakalıyor. Ayı ateistin üstüne geliyor. Pençesini kaldırıyor. Tam vuracakken ateist şöyle diyor. Allah'ım dediği anda hemen ortam bir slow motion'a geçiyor. Her şey duruyor. Her taraf kapkara oluyor. Gökten bir ışık geliyor tam ateistin yüzüne. Ve bir ilahi ses duyuyor ateist. Hayatım boyunca benimle alay ettin. Bütün bu yarattığım şeyleri kozmik bir kazaya bağladın. Şimdi bu ayının elinden seni kurtarmam için bana yalvarman ayıp değil mi? İlahi ses böyle diyor. Ateist de diyor ki biliyorum yanlış olduğunu. Bana istersen yardım etme. Ama en azından ayının imana gelmesini sağlayamaz mısın? En azından ayıyı imana getiremez misin diyor ateist. İlahi ses şöyle diyor. Öyle olsun diyor. Hemen o slow motion Matrix modu bitiyor. Karanlık gidiyor. Her taraf normalleşmeye başlıyor. Ayı yavaş yavaş pençesini indiriyor. İki pençesini havaya kaldırıyor ve şöyle diyor. Allah'ım şükürler olsun bugün de orucumu senin verdiğin rızıkla açıyorum. Hamdolsun verdiğin nimetlere.